Kalkar mısın?
Bir şey diyeceğim. Güneşlenmeye mi geldiniz buraya?
Kalk.
Bir şey mi? Kalk.
Kalk, o hıyarı senin kafanda kırarım, kalk.
Nasıl?
O hıyarı senin kafanda kırarım, kalk.
Ya. Pardon. Böyle oturdum ama kusura bakmayın. Bu hani insanların bazen oturmaktan keyif aldığı bir yer nokta olur ya.
Yok, sorun değil.
Orası tam olarak benim bu bank. Onun için oturdum böyle yanında boş bıraktığınız için. Rahatsızlık verdiysem kalkabilirsiniz de verdiğimi düşünmüyorum yani.
Yok, sorun değil.
Sağ olun, teşekkür ederim. Yer yer misiniz? Kokmuştur falan, mis gibi kokuyor ya.
Teşekkür ederim. Yok yok, teşekkür ederim.
He, sağ olun. Ben de teşekkür ederim. Bir şey mi oldu?
Hı, garip geldi de.
Ne?
Ne bileyim öyle salatalık yemen falan.
Niye? Yenmez mi? Normalde tuz da güzel oluyor da tuz yok yanımda, getirmedim. Siz beni mi izleyeceksiniz böyle?
Yo, afiyet olsun.
Sağ olun, teşekkür ederim. Yani canınız çektiyse ikram ediyorum. Ama almıyorsunuz.
Yok yok.
Çok da veresim yoktu zaten. Bir tane salatalığım olduğu için. Siz beni mi kesiyorsunuz? Yani hayır. Kesilecek bir halim varsa söyleyin yani, bileyim ben de mutlu olayım.
<laughs> Yok. Yok öyle köyde gibi böldün yiyorsun falan.
Niye? Ya şaşırtıcı bir şey mi bu?
Evde yiyorum yani. Salatada falan.
Ha, böyle bölerek mi? Ha, salatada.
Salatanın içinde.
Hiç böyle bölerek yemedim ben.
Yo, ilk kez görüyorum.
Ya şurada bir pembe bir çiçek var tam ortada. İşte o benim çiçeğim. Leyla. Böyle geçiyorum bu bankın karşısına. Leyla'ya bakarak işte salatalık yiyorum. Ona da ikram edeceğim ama yemiyor işte çiçek olduğu için.
Leyla kim?
Çiçek.
Çok şapırdatmasan olur mu?
Neyi?
Şapırdatmadan yesen olur mu?
Ya şimdi sulu ya. Ben normal ısırsam bile şap şap ses çıkıyor yani. Sulu olduğu için.
Ne garip adamsın ya.
Ben adam mıyım? Adam derseniz alınmam. Ne adamlığımı gördün de adam diyorsun. Sen benim bankıma oturmuşsun, burada bize atar kayıyorsunuz yani. Böyle de olmaz ki.
Yalnız siz benim bankıma oturdunuz.
Ama bura benim bank. Bakayım isminiz yazıyor mu? Yok, yazmıyor yani. İsminiz neydi?
İlk ben oturuyordum ama.
İsminiz neydi?
Boş ver ismimi, ne yapacaksın?
Yazacaktım da buraya kara kalemle.
Ay lütfen şapırdatma.
Yan banka gidebilirsin ya da şuraya git.
Ay sen git, sen geldin.
Ben açıklamamı yaptım. Rahatsız olursan oturmam dedim en başta. Her yiğidin bir yoğurt yiyişi vardır.
Tamam.
Benim de böyle yani.
Aa, tamam git güle güle.
Ben gidiyorum.
Şöyle oturabilir miyim? Siz kayarsanız yani.
Tabii buyurun.
Bu şey pardon kusura bakmayın böyle oturdum ama. Şimdi diyeceksiniz ki diğer banklar da boş, oraya niye oturmadınız?
Yok sorun değil.
Ya bu bankta benim yaşanmışlığım var da kusura bakmayın yani.
Ne gibi?
Ya bir şuradaki bak beyaz bir çiçek var ya.
Hı hı.
Onun ismi Buket. Yani buraya oturup onunla bakışmayı çok seviyorum da. Yaşanmışlığım olduğu için.
Çok doğal birine benziyorsunuz gerçekten.
Efendim?
Çok doğal, rahat birine benziyorsunuz.
Ne açıdan?
Yani böyle ortadan kırıp soğana vurur gibi falan.
Ama bu salatalık ya.
Evet. Yani toplum değil dışarıda. Siz hep böyle mi yiyorsunuz?
Toplum muyuz şu an? İki kişi.
Yani insanlar var ya etrafta hani genel şehir içi.
Ya vardı kimseyi rahatsız etmediğim için hani kıyıda köşede bir salatalık yiyorum.
Öyle mi söylediler sana? Kimseyi rahatsız etmediğini mi söylediler?
Ama şu an etmiyorum ya. Ediyor muyum?
Bilmem. Sen söyle.
Magnum yeseydim şu an rahatsız etmiyor olacaktım ama aynı ses çıkıyor.
Aynı ses olduğunu düşünmüyorum ama neyse siz yemeye devam edin.
Sırf bu hıyar diye şey yapıyorsunuz. Tamam, teşekkür ederim.
Bu bir şey mi sizin için? Alışkanlık mı? Bu hıyar yiyip buketi mi izliyorsunuz?
Alışkanlık. Aynen Buket'i izliyorum.
Hmm.
Bakışıyoruz öyle. Birbirimizi kesiyoruz.
O mu söyledi bunu?
Hı hı.
Hmm.
Şey siz de yer misiniz acaba?
Ay yok, teşekkür ederim.
İkram etmedim diye mi söylüyorsunuz böyle?
Teşekkür ederim. Yok yok, sağ olun gerçekten. Ben çatal bıçakla yemeyi tercih ederim.
Şey, bir yer mi?
Genel her şeyi. Onu yıkadın mı mesela?
Hı hı.
Nerede yıkadın?
Bizim şey çeşmede.
Bu çeşmeleri biliyorsun değil mi ne kadar pis su olduklarını?
Öyle mi? Yok ya ben sağlıklı çeşmede yıkarım.
Nereden biliyorsun sağlıklı olduğunu?
Konuştum onunla.
Öyle de.
Hayır su içiyorlardı.
Ha.
İleride. Götürürüm isterseniz susadıysanız.
Ha yok, teşekkür ederim.
Sağ olun.
Ben suyum falan her şeyim yanımda.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Demek.
Suyu hep yanında mı taşıyorsunuz?
Yani genelde evet, dışarıdan içmem, çeşmeye ağzıma dayama.
Hmm.
Yani sevmiyorum.
Onu ben de yapmam ya. Onun yerine yanımda hep bardak taşırım da. Şu an bardağım yok.
Bardak.
Aha.
Başka ne taşıyorsunuz yanınızda?
Rahatsız etmezseniz hıyarımı yesem hani.
Sessiz yersen çok sevinirim.
Tamam çok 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 sağ olun. Tikiniz var galiba, ben yavaşça yiyeceğim.
Tikim yok ama olacak birazdan.
Tamam.
Ama öyle bu bankta hatıralarım var falan olmaz.
Tamam.
Çünkü ilk ben oturdum.
Sahiplendiniz hemen bankada. Peki.
Sahiplenirim ama seni kopartabilirim.
Tamam teşekkür ederim.
Birazdan kalkmazsa.
Tamam bir yiyeyim de ondan sonra gideyim ben.
Beni tiksinirim. Kendi şeyinde takılırsın sen. Yüzüne sıkan kurşun. Kalkar mısın?
Bir şey diyeceğim. Güneşlenmeye mi geldiniz buraya?
Kalk.
Bir şey kalk.
Kalk. O yarı senin kafanda kırarım. Kalk.
Nasıl?
O yarı senin kafanda kırarım. Kalk.
Hıyar kırıl.
Kalk.
Tamam bir şey diyeceğim.
Ne diyeceksin?
Hıyar öncelikle kırılmaz.
Öyle mi? Denemek ister misin?
Hayır. Yiğit kesildiniz mi? Sizin göbek adınız Yiğit mi yoksa? Bize müsaade. Buketimi size baş başa bırakıyorum. Buketime iyi bakın. Siz bu samimiyeti nereden buluyorsunuz bana kardeşim diyerek? Ben belki sizin abinizi.
Kardeşim sen benim yanımda hıyar yiyorsun. Ne samimiyeti, ne anlatıyorsun? Kalk git şuradan ya.
Ben sizin yanınıza otururken demedim mi? Sizi rahatsız edersem kalkayım diye.
Tamam işte ediyorsun, kalk şimdi.
Ben en başta dedim, sonra bana kalk demeyin dedim. Ama siz dediniz.
Tamam rahatsız edecek bir şey yapmadın ama şimdi yapıyorsun. Ya kalk git.
Sırf hıyar ikram etmedim diye değil mi bunlar? Kıskandınız.
Aynen çok kıskandım. Hadi kardeşim sana.
Tamam, ben şimdi hıyar kardeşlerimi de getireceğim.
Hadi güle güle.
Sağ olun.
Güle güle. Allah'ım ya.
Paylaşıyorum.
Ben trip atma artık, bir şey söyleyeceğim çünkü.
Ne?
Bilerek yanına geldim. Seni gıcık etmek için sana kamera şakası yapıyordum çünkü.
Kamera şakası mı?
Evet. Şapırdatarak bir şeyler yemeye çalışıyordum yanında.
Ne kamerası ya?
Kamera şurada. Kırmızılı bir arkadaş var bak, onun yanında bir arkadaşım var.
Allah'ım ya.
Olay yanına geliyorum şapırdatarak hıyar yeme şakası. Bakalım nasıl tepki vereceksin diye ilk bir tepki.
<laughs> Kibar olayım diyorum ama çıldırttın yani.
<laughs> Teşekkür. YouTube kanalımda yayınlayabilir miyim bu arada?
YouTube kanalı. Tamam olur, sıkıntı yok.
YouTube olur. Ben isim veririm, izlersin de. El sallayalım mı?
Tamam. Tamam sallayalım ver.
Teşekkür ederim. Kırmızı başlıklı kız, bir şey söyleyebilir miyim?
Ay söyle.
Bir oturayım, ben anlatacağım.
Yok oturma. Ayakta söylesene.
Öncelikle bu bankta sizin isminiz yazmıyor.
Senin adın yazıyor mu?
Ben kalem alıp geleceğim şimdi kırtasiyeden yazacağım. 2. Hıyar yemek dışarıda kimseyi rahatsız etmez. Ben burada bir toplum görmediğim için, siz bir birey olduğunuz için sizi toplum olarak kabul etmiyorum.
Kardeşim o kadar toplum içinde bir birey beni mi buldun ya? Bak geldim başladım. Ne yiyor Allah'ım çıldıracağım sen.
Yani güneşlenmeye gelmişsiniz galiba.
Ay sana ne?
Güneşle konuşuyordunuz az önce.
En azından güneşle konuşuyorum. Gidip çeşmeyle çiçekle konuşmuyorum.
Kafanıza güneş geçtiyse bana söyleyin, ben sizi su alıp geleyim yani. Bilerek yanınıza geldim. Niye?
Niye o kadar şey ararsan beni buldun çünkü.
Yok ya, başka insan yoktu da ondan.
Yo var orada teyze oturuyor, amca oturuyor, bir sürü insan var orada.
Teyze olmaz. Çünkü bir kamera şakası yapıyordum sana. Bilerek seni seçtim. Yanına geldi.
Ya hayır ne kamera şakası ya.
Hıyarla <laughs> rahatsız etmek istedim seni. Şapırdatarak yemeye çalışıyorum. Kameram da şurada hemen arkadaşım oturuyor.
Ya,
<laughs> Teşekkür ederim.
ya utandırdın beni.
Tepkin çok iyiydi. Kafanla kıracağım falan dedin ya. <laughs> Güzeldi.